Diyorum ki ey paralel yapı ve bu yapının başındakiler, beddualar ediyorsunuz. Beddualar ediyorsunuz. Varın siz beddua edin. Biz bedduaya lanet diyoruz. Dualara evet diyoruz. Çünkü bize gerek ülkemizde gerek bu toprakların dışında hamdolsun tüm İslam dünyasında yapılan dualar elhamdülillah yeter de artar bile. O Myanmar'daki, o Somali'deki, o Bosna'daki, Filistin'deki, Gazze'deki, Libya'daki, Tunus'taki, Mısır'daki nice mazlum mağdur kardeşlerimizin duaları bize yeter. Suriye'de şehit olmakta olan yavrusunun başında olan annelerin duası bize yeter. İstediğin kadar beddua et. İstediğin kadar beddua et. Yurtlarda, yurtlarda yavruları bedduaya kaldırıyorlar. Hale bakın ya. Hale bakın. Bu ne zillettir. Bu nerelere düşüştür. Hiç endişe etmeyin. Biz evvelallah siz bizim yanımızda, siz bizim arkamızda olduğunuz sürece yıkılmadık, yıkılmayız. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. Sevgili Sivaslılar, bakın sokakları ateşe verdiler, yaktılar, yıktılar, hakaret ettiler, yetmedi. Kutsal değerlerimize saldırdılar. Camilerimize saldırdılar. Sokakta altı aylık bebeğiyle yürüyen başörtülü hanım kardeşimize saldırdılar. Adli rapor ortada, her şey ortada. Ama biz sabrediyoruz. Hak tecelli edecek. Şu anda bakıyorsunuz bir medya grubu bu bacımızı tekrar maalesef değişik yayın planlarıyla işte o paralel örgütle birlikte böyle bir şeyin olmadığını anlatma yoluna gidiyorlar. Ve çıkıyor M H P'nin başındaki beyefendi, aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok.
Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Ama bizim derdimiz var, derdimiz. Biz bunu biliriz. Çoluk nedir, çocuk nedir biz biliriz. Kardeşlerim, ve diyor ki Türk'ün örfünde kadına el uzatmak yoktur. Sen zaten gezicilerle beraber hareket ettin. Bunu geziciler yaptılar. Kime yaptılar? O başörtülü bacımıza yaptılar. Kardeşlerim, şimdi birileri işte bu medyaya, işte bu köşe yazarlarına, gazetecilere, yorumculara, onlarla birlikte C H P, M H P talimat verdi, düğmeye bastı. Koro halinde Kabataş'taki o kızımızı bir kez daha linç etmeye çalışıyorlar. Her şeyi planlı yapıyorlar. Ama hak tecelli edecek. Doğru yerini bulacak, hiç merak etmeyin. Ve bunlar talimatla yapılıyor. Bunların da takipçisiyiz. Unutmayın, on yedi Aralık darbe girişimi Gezi olaylarının bir devamıdır. Gezi olaylarında hedef Büyük Türkiye'ydi. on yedi Aralık darbe girişiminde de yine Büyük Türkiye hedef alındı. Milli Bankamız Halkbank'ı hedef aldılar. Milli İstihbarat Teşkilatımızı hedef aldılar. Milli projelerimizi, küresel projelerimizi hedef aldılar. Milli değerlerimizi hedef aldılar. En önemlisi de milli birlik ve kardeşlik sürecimizi hedef aldılar. Sivas'tan soruyorum. Bir yıldır kahramanlar diyarı, şehitler diyarı Sivas'a ay yıldızlı tabutlarda yeni şehitler geliyor mu? Sivas'ta ocaklara terör nedeniyle ateş düşüyor mu? Sivas'ta anneler babalar ağlıyor mu? İşte bundan çok ciddi rahatsızlar. Çünkü bunlar kandan beslenen, evet, vampirler, vampirler. Bunları birbirinden ayırt edeceğiz. Bunların ne Sivas'ın ötesiyle, ne Sivas'ın doğusuyla, ne de Sivas'ın kendisiyle irtibatları yok. Gönül bağları yok. Bizim zorlamamız da o da sembolik olarak birkaç kere ancak Sivas'ın doğusuna geçebildiler. Bunlar öyle Van'a, Hakkari'ye falan buralara gidemezler. Bir kere Hakkari'ye gitti. Bu C H P'nin başı, genel müdür. Türk bayrağını sallayamadı, biliyor musunuz? Sallayamadı. Niye? Dediler ki sen buraya gelirsin ama Türk bayrağını sallayamazsın. Bak dün partimin gençlerine Hakkari'de saldırdılar.
E şimdi ben buradan soruyorum. Ey Hakkari'de gururla gezdiğini devamlı ortaya koyan siyasi parti. Siz böyle mi seçim yapacaksınız? Böyle taşla, molotoflarla, sonunda da silahla kalkacaksın. Orada benim partimin gençlik kollarına saldıracaksın. Demokrasi bu değil. Eğer kendinize güveniyorsanız, kendinize inanıyorsanız silahlarınızı filan bir kenara atın, sandık mücadelesi verin. Ve biz de o zaman sizi, hah bunlar adam diyelim. Adam gibi adam. Partinizin adının Barış Demokrasi Partisi olması hiçbir şey ifade etmez. Asıl olan uygulama, uygulama. İşte biz yedi yüz seksen bin kilometre karenin tamamında varız. yedi yüz seksen bin kilometre karenin tamamında varız. E siz nerede varsınız? Türkiye Cumhuriyeti bayrağının dalgalandığı her yerde biz varız. Bayraklarımızla varız. Şöyle bir kaldırın bayraklarımızı. Evet medya. İşte biz buyuz. Biz buyuz. Farkımız bu. İşte otuz Mart'ta bu gezici vandallara karşı sizler sözünüzü söyleyeceksiniz. İnşallah Sivas'ta sandıklar çok daha farklı aydınlanacak. otuz Mart'ta Türkiye'ye hedef alan darbecilere, o paralel örgüte sizler son sözünüzü söyleyeceksiniz. Unutmayın, C H P siyaseti esersizlik siyasetidir. M H P siyaseti hakaret siyasetidir. B D P siyaseti gerilim siyasetidir. Ama AK Parti'nin siyaseti hizmet siyasetidir, eser siyasetidir. Sevgili kardeşlerim, sevgili Sivaslılar, Sivas'ta on iki yılda ne kadar hizmet yaptık biliyor musunuz? Rakam olarak vereyim sizlere. on iki yılda tam eski rakamla söylüyorum, on katrilyon üç yüz trilyonluk yatırım yaptık. Biz böyle çalıştık Sivas'ta. Önce eğitim dedik. Yeni okullar inşa ederek, daha önceki okulları yenileyerek, okul öncesi eğitime hız vererek, değerli kardeşlerim, üç yüz elli altı trilyon liralık bir yatırımla Sivas'ı evet eğitimde farklı bir düzeye getirdik. Tüm Türkiye'de olduğu gibi burada da ders kitaplarını ücretsiz olarak dağıttık.
İmkanı olmayan ailelerimizin on üç bin çocuğu için şartlı eğitim desteği verdik. Değerli kardeşlerim, teknolojinin tüm imkanlarını seferber ettik. Ah, bu genç kızlarımız neler çektiler. Neler çektiler. Çünkü ben babayım. Benim kızlarımı da evet İmam Hatip okullarının kapısından geri çevirdiler. Almadılar içeri. Okulu bitirdiler, üniversiteye almadılar. Ne dediler? Başınızı açacaksınız. Başlarını açmadıkları için Türkiye'de okuyamadılar. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Bunu yaşadık. Ve tabii bu da birçok şeylere vesile oldu. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Şimdi ne oldu? Şimdi istenilen üniversiteye hepiniz girebiliyor musunuz? Ya benim başı açık, başı örtülü kızlarımın arasında bir fark yok ki. Hepsi birbirinin arkadaşı, hepsi birbirinin kardeşi. Bu ayrılık niye? Niçin yıllarca, on yıllarca bu zulmü yaptılar ya? Neden? Hani özgürlükçüydü bunlar? Nasıl özgürlükçü? Neresi özgürlükçü bunların? Bu C H P mi özgürlükçü? Ama bak şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bir tane başörtülü hanım kardeşimizi belediye başkan adayı yaptı. Hamdolsun. Bak bugünleri de gördük. Bugünleri de gördük. Kardeşlerim, kardeşlerim, mesele yolu açmak. Biz yoldaki bütün o engelleri aşağı aşağı yürüyoruz. Bunlar istismar da olsa bunu yapsınlar. Onun da faydası var. Ama bak şimdi üniversitelere giriyor mu kızlarımız? Giriyor. Katsayı kalktı mı? Devlette çalışabiliyor mu? Sabrettik, sabrettiniz. Ama sonunda evet, sabreden muradına ermiş. Erdiniz. Bundan sonrası daha iyi olacak. Önümüzde daha güzel günler var inşallah. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sivas'a on bir bin bilgisayar gönderdik.
üç yüz kırk sekiz bilişim ve teknoloji sınıfı kurduk. Ve şu anda Sivas'a dokuz yüz altmış etkileşimli tahtayı, yani akıllı tahtayı okullara yerleştirdik. Ve yoğun bir şekilde bunlar devam edecek. Kardeşlerim,